Ve la tezuru vaziratun vizra uhra. Kimse kimsenin suçuyla yargılanamaz ve mahkum edilemez. Kimse kimsenin günahını çekmez. Burada yalnız şöyle bir şey var. Hani bir insan kötü bir çığır açmışsa bu çığırda gidenlerin kazandığı günahın her, her birisi o zata da yazılır.
Evet.
Bu ayrı konu.
Es-sebebu kel fail.
Es, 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 kel fail, bu ayrı. Fakat mesela burada hukukun, hukuken bir prensip var ki suç şahsidir. İşte bu
Ya bir adamın babası suç işledi diye oğluna ceza veremezsin.
oğlu öldürülmez. İşte burada yine Bediüzzaman Hazretleri'nin çok önemli bir şey söylüyor. İslam'da hak haktır. Yani küçüğü ve büyüğü yoktur hakkın. Bugün hani bir tane e, fıkıh profesörü bir fetva ortaya attı. İşte cemaat kendisini şu anda iktidar lehine feda etsin. Çünkü işte e, onlar az, diğerleri daha e, e, kuvvetli. Kendine böyle bir şey olmaz. Fertlerin fedası diye bir şey olmaz. Yani bir e, kaideyi çok yanlış bir şekilde kullanma. Çünkü hatta Bediüzzaman Hazretleri bir gemide diyor, dokuz cani bir masum bulunsa o bir masum kurtarılmadan dokuz cani cezalandırmak için gemi batırılmaz. Yani hakkın azı çoğu olmaz. Adalet-i mutlaka karşısında hak haktır. Bu ayet-i kerime bunu da buyuruyor.
Yani daha anne karnındayken hak başlıyor aslında. Oradaki çocuğa, evet.
Hak var. Herkesin hakkı kutsaldır. Herkesin hakkı her yani çocuktan büyüğe kadar fark etmez. Ve bu hak karşısında, kanun karşısında peygamber de cumhurbaşkanı da en sıradan bir insanda aynı derecede eşittir.
Kızım Fatıma da olsa kolunu keserim.
Ve de, olsa kolunu keserim hırsızlık yaptığında. Bir de burada bakın çok önemli. Bu ayet-i kerime bir de Hristiyanlıktaki ilk günah inancını reddediyor. Mesela malum Hristiyanlığın modern, yani Hazreti İsa'dan sonra bir noktada değişen Hristiyanlığa giren bir şey. Hazreti Adem'in işlediği günahtan bütün insanlara geçti. Günah sirayet etmez. Bulaşıcı değildir yani böyle bir şey yoktur. Öyleyse bütün insanlar Hazreti Adem'in günahıyla günahkar oldu. Ya bir ferdin işlediği günahtan bana ne? Ben niye suçlanayım? Ha şimdi burada hem bunu hukukta suçun şahsiliğini kabul edeceksiniz. Hem itikadınız hukuka aykırı olacak. Böyle bir şey olmaz.
Onlar bir de Hazreti İsa'nın da bütün günahların cezasını çektiğini düşünüp cehenneme git.
Ona geleceğim işte beraber. Yani madem ya hukukta şahsiliği kabul etmeyeceksiniz ya bu inancı kabul etmeyeceksiniz. Çünkü dinde, diyelim İslam'da ve normal dinde bir sistemde hukuk bir ayrı, itikat bir ayrı konuşmaz. Birbirine aynı olması lazım. Çelişki olmaması lazım. Hukukun gerçek hukuk, itikadın doğru akaid, itikat olması için burada çelişki olmaması lazım. İşte bu neyi doğuruyor? Bir noktada sapma olduğu zaman bir noktada ne doğuruyor bu? Haşa Cenab-ı Allah bir tarihte yarattığı yani bir kulunun işlediği günahtan dolayı bütün insanlar günahkar olduğu için bir zaman oğul İsa şeklinde haşa geliyor, ölerek onun günahını temizliyor, insanları temizlemiş oluyor. E, pekala Hazreti e, İsa'ya kadar gelinceye kadar geçen insanlar ne olacak?
Hepsi cehenneme o mantıkla gitmişse.
Yani <laughs> şimdi dolayısıyla yani işte bir noktada sapma olursa itikatta veya bir dinde o bir orada kalmaz. Yani merkezdeki böyle bir sapma muhite koskoca bir daire olarak yansır.